Herkese günaydın. Bugün lazerle prostat ameliyatımız var. Holep yapacağız. Holep dediğimiz holmium lazer. Tabii bir de tulyum lazerimiz var. Aslında bunlar çok benzer teknikler. Sonuçta hangi cihaz varsa elinizde onu kullanabilirsiniz. Çünkü etkileri, yan etkileri hemen hemen aynı. Yani prostat ameliyatlarında holmium veya tulyum aslında çok fark etmiyor. Şimdi genel olarak tabii bunların avantajları var klasik tur sistemine göre. Kanamanın az olması, sondanın daha kısa süre kalması, hastanede daha az kalma gibi veya işte eskiden açık yaptığımız ameliyatları şu an kapalı olarak lazer sistemleriyle yapabiliyoruz. Tabii ki hastanın uygunluğu da çok önemli ama hemen hemen prostat ameliyatı gereken çoğu hasta lazer sistemleri için aslında son derece uygundur. Bununla beraber farklı sistemlerimiz de var tabii, su buharı dediğimiz, yıllarca standart olan tur prostatektomi dediğimiz uygun hastalara tabii ki bunlar da uygulanabilir. Bizim burada amacımız tabii ki hastaların rahat idrar yapmasını sağlamak ve bununla beraber ameliyatın potansiyel yan etkilerinde olmamasını sağlamaktır. Bugünkü ameliyatımız Holep ameliyatı. Hem hastayla konuştuk, bu tekniğin en uygun olduğuna karar verdik. Holep ameliyatı hemen hemen her büyüklükteki prostat için uygulanabilen bir tekniktir ve çok kısa zamanda da belki halen kitabi bilgi olarak altın standart olmasa da bence altın standart olacaktır diye düşünüyorum.